Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in ayrılması merak konusu ama hiçbir açıklama yok. Eski sevgililerin ve hayranları, sevenleri yeniden birlikte olurlar mı? Yoksa yeniden birlikte olarlar mı? Yoksa yeniden sevgililer mi olacak mı diyen çok olur. Şimdi gözler kimin sevgilisi birinci olacak diye dört gözle bekliyor. Yeni bir haber alırsam hemen sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.